Ustam sık limonu ya. Ha? Elini korkak alıştırma ya. Hmm. Hmm. Allah'ım nasıl özlemişim, nasıl özlemişim. Al bir tane de sen ye.
Aa, aa, aa. Gerek yok, ben istemiyorum.
Niye?
Ya Selin temiz mi pis mi belli değil. Boş ver. Yemeyeceğim ben.
Ay aman be Demir, kırk yılda bir bir şey yiyeceksin. Takılma şunlara, hayatını yaşa. Bak erken öleceksin böyle yaparsan. Aç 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 aç.
Hayır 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 Selin Selin.
Nasıl? Ya neye benzedi biliyor musun? Leyla teyzeyi yemeğe gittiğimizde böyle ağzına çerkez tavuğu sokmuştu. <laughs> Ona benzedi. Gel aç, kendin aç bunu.
Nasıl açılıyor?
Şöyle. Hı. Şimdi buradan kırıyorsun. Şöyle. Tamam. Ya abartma be.
Tamam.
Ver.
Aa, dur.
Beceremedim.
Kokoreçler geldi. Tamam hadi midyeyle doyurdun karnını.
Tamam tamam sonuncu. Abim elinize sağlık valla.
Kardeşim sen bunları hesaba yazarsın.
Dur son bir tane, son bir tane. Sağ ol.
Al.
Hı. Of be. Demir.
Ne oldu?
İstersen yeme. Alışık değilsin. Sonra seni sırtımda hastanelere taşımayayım.
Çok düşüncelisin. Ama yeteri kadar sağlıklı besleniyorum. Arada bir kaçamak yapabilirim bence.
Oh be.
İyi haber mi?
Evet. Babamın doktor randevusu iyi geçmiş. Ama yine de kalbini zorlamayacaktı.
Gözün aydın. Yakın zamanda tekrar gelmeyecekler ama değil mi? Yani babana bir sürü yalan söyledim çünkü.
Yani. Umarım gelirler. Yani gelmezler. Babamın sağlığı için hiç iyi olmaz.
Ya da benim.
<laughs>
Selin,
Hı.
bu ev meselesi ne olacak? Yani kendiliğinden ikiye bölünmeyecek. Biliyorsun değil mi?
Bölünmeyecek. Gerek kalmayacak. Çünkü sen gideceksin.
Hayır gitmeyeceğim. Gitmeyeceğimi biliyorsun.
Ben de gitmeyeceğim. Sen de bunu biliyorsun.
Vedat, bu akşam mı? Onu başka bir zaman yapalım be Vedat'ım. Bu projelerin bitiminde. Kutlama niyetine ha? Tamam. Görüşürüz. Akşam bana yemeğe gelin dedi.
Ha. Siz Vedat'la çok yakın arkadaşsınız değil mi?
Yok, o benim çok yakın arkadaşım değil. Hayattaki tek yakınım.
Ha. E, o zaman her şeyi konuşuyorsunuz.
İlk ona anlatırım. O da bana.
Peki benimle ilgili bir şey söyledi mi? Yani herhangi bir şey.
Daha yeni tanıştınız. Ne söylemesini bekliyorsun ki? Biraz tanısın seni. Sonra söyler belki. Gerçi seni tanımadan bir sempatisi vardı sana karşı.
Hmm, öyle mi?
Evet. Aynı evi aldığımızı anlattığımda, o bütün kavgalarımızı, karakola düşüşümüzü falan. Sağ olsun itinayla hep senin tarafını tutmuştu.
Gerçekten anlattın mı her şeyi?
Biz birbirimizden hiçbir şey saklamayız ki. Dediğim gibi her şeyi ilk ona anlatırım. O da bana. Şu hayatta gözüm kapalı güvenebileceğim tek kişi Vedat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.